Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Artık dizimizin son bir bölümü kaldı ve final bölüm çekimleri tamamlandığı için setten de final kamera arkası görüntüleri geliyor. İşte Seyran ve Ferit'in aynı karede olduğu kamera arkası yeni görüntüler sizlerle. Tabii veda partisinden olan özel görüntüler ve yepyeni haber ve bilgiler anında sizlere iletildi. Herkes heyecanla finali bekliyor. Bakalım final nasıl olacak? Fragmandan da görüldüğü üzere final bölüm mutlu son olacak arkadaşlar. Herkes mutlu sonu görecek. İşte sizler için final bölümden ve veda partisinden özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun partiden olan görüntüleri ve kamera arkası paylaşımları yoğun ilgi görüyor. Herkes onları son kez bir arada gördü. Bakalım yeni projelerde yeniden bir araya gelecekler mi? Bildiğiniz üzere Mert Ramazan Demir askere gidiyor. Askerlik sonrasında ise tatil yapacak. Tatilden sonra yeni projelere start verecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.